Amına koduğumun oğlu. Ananla yumurtaya ekmeği paspas yapan orospu çocuğu. Karadağlı sen bir orospu çocuğu oldun.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Selam arkadaşlar. Benim ismim Goril Faruk. <laughs> Saçmalıyorum adam. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? GTA Vice City mi? San Andreas mi? Şimdi oyunumuzu kullanma vakti geldi. Başlayalım. Evet, o piti yapacağız arkadaşlar. O piti piti, karamı sepeti, terazi lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, çitlendik. Kardeşim dik, dik, dik. Akşam oyunda portakalı diktik. Evet dostlar, GTA San Andreas çıktı. San Andreas. Çok normal olmasına bakmayın. Normalde çok iyi bir yer. Bunun gizemini hala çözemedik. O yüzden bu videoya 10 like gelmesini, like ve abone gelmesini istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Allah rızası için. Ya bak, diğer kişilere abone oluyorsunuz. Bana niye abone olmuyorsunuz? Ya sadece bak, canlı yayın açmak istiyorum. Biraz gelişmek istiyorum. Canım çok sıkılıyor. Biraz eğlenmek istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana bir şans verin. Canım dostlarım, lütfen. Lütfen. Diğer videomuzda PUBG Mobile gelecek. Size söz veriyorum. Ha. İyi günler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi GTA Vice City'mize girdik. Bu biraz süre alacak. Ben sizi bekletmeyeyim. Ha arkadaşlar, size göstermek istediğim bu kulaklık Piranha AB39'un aynı modeli, ışıklı modeli arkadaşlar. Gittim A101'den sizin için aldım arkadaşlar. Yumuşak süngerleri ve işte hoparlörleri, istediğiniz gibi ses algıları. Normal böyle kablolu ışıklı olur. Bakın arkadaşlar, size de şöyle göstereyim. Linkini bırakamam çünkü bende link diye bir şey yok. Ama arkadaşlar, eğer beğendiyseniz ben bununla çekiliş yapmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü çok fakirim. Bunu kendime zar zor aldım lan.
Arkadaşlar beni bir kişi arıyor. Dı dı dın dın dın. Aman tanrım. Ben 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar 8 aldım. Ben bir dakikanızı alacağım. Hot Snake for you. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle kızlar olur ya arkadaşlar. Geliyorlar böyle kendine videoda masaj yapıyorlar. Videoda. Böyle yapıyorlar, böyle çıt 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 böyle yapıyorlar mesela. Aha girdik. Evet arkadaşlar girdik. Aman tanrım. Şöyle aynadan da ben. Beni gör, beni gör arkadaş. Beni göreceksiniz. Arkadaşlar şu an kameraya bakıyorum. Ama böyle ekrana baktığım için böyle gözüküyor. Yani yanlış anlamayın ha. Ben sizi sevdiğim için. Arkadaşlar bir gün Discord sunucumda sizinle böyle eğer şey yapacaksınız. Benimle katılmak istiyorsanız car parking veya başka başka şeyler. Bana ID'nizi yazın. Ben Discord'umu bir gün vereceğim. Discord adresimi. Ondan sonra böyle hallederiz işte. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hey Tommy, ne haber adamım? Bugün sizlerle arkadaşlar, ne haber? Papa, Papa abim bekliyor papa. Arkadaşlar kusura bakmayın ama ben bunu kapatsam bir sıkıntı olur mu? Eyvallah. Ustam sağ olasın. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Haber dayı. Ne anlatıyorsun? Ağzını burnunu kırarım köpek. Kaç ulan kaç. Ağzını burnunu kırarım senin. Hangisiydi lan? Hangisiydi lan? Söyle lan. Aa sen bana benziyorsun. Aa benim ikizim sanki. Oğlum sen benim ikizim değilsin lan. Sen benim ikizim değilsin. Ağzını burnunu kırarım köpek. Sinirlerimi bozma yeter. Neyse. Kadınlara el kalkmaz arkadaşlar. Bunu bir söyleyeyim. Size çok buluşurlar. Evet arkadaşlar şimdi arabamıza biniyoruz. Oynuyor mu ya? Evet basıyoruz arkadaşlar. Müsait bir yerde abi. Ben niye dönüyorum? Eş, orada mekanı en büyük biz. Ağzını burnunu kırarım. Arkadaşlar size mutlu haberim olacak. Ben Discord atarsam bana bir challenge yapacağım. Mesela böyle ağzını vurayım, polis kovaladı ya. Ben neden konuşunca nazar değiyor anlamış değilim. Evet arkadaşlar şu an basıyoruz. Basamıyoruz çünkü polisler var. Polisler bizim sülalemizden tava yapmamak için onlardan kaçıyoruz. Ama yanlış kaçıyoruz. Yoksa buradan da benim silahım tavadan yapar. Arkadaşlar şu an yaşa. Şöyle. Sanki mikrofonu bak. Bak abi. Şurada dur bak şimdi. Abi bak. Bak. Ağzım bak. Arkadaşlar ben şuna bak. Şu işlemi çok sinir oluyorum. Bunu böyle getirmek zorundasın ya. Sanki böyle kalıyormuş gibi oluyor ya. Anlamış değilim. Ne?
İnandılar. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videomuzda GTA Vice'de oynayacağıma size söz veriyorum. <laughs> Çok komikti deme. Çok komikti deme. Söyle söyle. Utanma sen. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Baba ondan bana bir soru getir bakayım.